Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok gösterişli tasarım bir oyanın yapılış aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben oyamızı mavi düz renk yazmaya uygulayacağım. Diğer ismiyle indigo. E, paketin üzerinde indigo yazıyordu. Mavi renk, e, düz yazma. Yazmamın markası Payidar İpek. İpin markası Çizmeli. Füme renk kesme boncuklarım var, onları kullanacağım. İpimin rengi çok fazla uymasa da elimde bu ip vardı. Bunu değerlendireceğim. Ee, normalde çok fazla sırıtmıyor ama ekranda biraz daha e, farklı duruyor. Yine de ben oyanın anlatımını yapmaya çalışacağım. Gerçekten güzel bir oya olacak. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım. Ben de ilk defa sizlerle beraber yapacağım sonucu. Ben de merak ediyorum. Şimdi e, hiç sözü uzatmadan modelimin yapılışına geçeceğim. Ondan önce parmağımdaki bandımı da söyleyeyim. Daha doğrusu yüzüğü söyleyeyim. Yüzüğün üzerine de çift taraflı silikonlu bant yapıştırdım. Her iki tarafı yapışkanlı olduğu için bir tarafı yüzüğe yapıştı, bir tarafı da yapışkanlı olduğu için böyle boncuklar yapışıyor. Boncuk alımım çok pratik oluyor. Sizler isterseniz normal koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bandı parmağınıza ters sarıp boncuğa daldırabilirsiniz. Boncuk alma işiniz çok daha pratik olacaktır. Ben oyamın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını yaptım. Zürafa üzerine K trabzanı yaptım. Ee, şöyle boncuklu K trabzanı çok yakışır diye düşündüm. Biraz farklı olsun istedim. Dilerseniz şimdi sizlerle beraber birkaç tane e, boncuklu K trabzanı yapayım. Zaten modelimin anlatımı için bu kadar yeterli ama şimdi sizlerle beraber birkaç tane de boncuklu K trabzanı yapacağım. Burada ipim bitmişti. Hem sizlere ip eklemesi göstereyim hem de K trabzanlarını nasıl boncuklu yapmışım onu da göstereyim. Daha sonra da modelimin yapılışına geçeceğim. Ee, ipimin bittiği yerde şu kadar bir mesafeyle ipimi e, kestim. Aşağı indiğim yuvanın tepesine ipimi sabitliyorum ve kestiğim ipi de düğümün içerisine alıyorum. Bakın böyle ip eklemesi yapmış oldum. Şimdi bu ipimi böyle dibinden keseceğim. Hiçbir mesafe bırakmayacağım. Daha sonra çakmağın düşük ayarıyla yakacağım. Kötü bir görüntü olmasın diye. Buradan tekrar ipimi aşağı indiriyorum. N harfi görünümünde bir geçiş yapmış oldum. Bir tane boncuk alıyorum. Bir tane boncuğu aldım. Şimdi yaptığım filizi ve şurada iniş yaptığım ipi de iğnenin üzerine alıyorum. Yani iğneyi bütün iplerin arkasından geçiriyorum. Şuradaki boncuklu ipi iğnenin üzerine geçirip Düğüm yapıyorum ve tam K trabzanın ortasına ipimi, düğümümü sıkıyorum. Buradan şuradaki yuvanın içerisine ipimi uzatıyorum. Burada bir zürafa boyu bırakacak şekilde düğümümü yana doğru çekerek sabitliyorum. Bakın düz yöne doğru çekmiyorum. Normalde oyada ip düz yöne çekilir. K trabzanı ve filizler de yana doğru çekilir. Şimdi ipimi tekrar aşağı indiriyorum. Başlangıcını merak ediyorsanız sizlere onu da göstereyim. Öncelikle bir tane filiz yaptım. Filizin tepesine indim ve tekrar yanındaki zürafaya geçtim. Tıpkı şu anda yaptığım gibi ve daha sonra K trabzanlarımı devam ettirdim. İpimi N harfi görünümünde aşağı indirdim. Şimdi yaptığım bu geçişin tepesine ipimi sabitliyorum. Burada bir zürafa boyu bırakıyorum ve tekrar ipimi aşağı indiriyorum. Önce bir tane filiz yapıyorum, tekrar aşağı iniyorum. Şimdi boncuk alarak bu yaptığım filizin ortasına ipimi sabitliyorum. İğnemi bütün iplerin arkasından geçirdim. Tam ortaya ipimi sabitledim. Burada bir tane küçük yuva kaldı. Yuvanın tepesine de ipimi sabitliyorum ve ipimi yana doğru çekiyorum. Böylece K trabzanlarını devam ettirebilirsiniz. Ben şimdi ipimi burada kesiyorum. Sizler tabi oyaya devam edeceğiniz için ipinizi kesmeyin. Ben sadece göstermek için tekrar başladım K trabzanına. K trabzanın üzerine bir sıra boş zürafa yaptım. Ve iki tane de şöyle boncuklu piramit yaptım. Şimdi üçüncü piramidi sizlerle beraber yapacağım. Her piramit arasına altı tane boş zürafa bırakıyorum. altı tane zürafayı bıraktım. yedinciye ipimi sabitliyorum. Bir tane boş zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Kum boncuk da kullanabilirsiniz bu oyamızda. Hatta benim kullandığım boncuklar biraz iri olduğu için şöyle piramitlerin kare kutucuklarının biraz şekli değişiyor. Buna dikkat ederseniz iyi olur. Biraz daha ufak boncuk kullanabilirsiniz. Renk olarak yine e, füme kullansanız çok daha güzel olur. Böyle bir renge çok yakışıyor. Şimdi iki tane boş zürafa yapıyorum ve tekrar bir tane boncuk alıyorum.
Ve yanına bir tane boş zürafa yapıyorum tekrar. Boncuklu piramitleri daha önce de sizlerle çalışmıştık. Yap- yapımını ben anlatmıştım. İzlemeyen arkadaşlar için tekrar bugün gösteriyorum. Piramidin kenarına bir tane filiz yapıyorum. Çok fazla küçük olmasın, çok büyük de olmasın. Şimdi bu aldım. Filizi yaptıktan sonra e, aldığım boncuğu içe doğru iterek yanına ipimi sabitliyorum. Şu kenarda her zaman bir tane zürafayı koruyarak piramidi devam ettireceğim. Bir tane boncuk alıyorum. Ve yanındaki zürafaya, yani boncuklu zürafanın yanındaki zürafaya ipimi uzatıyorum. Aradaki boş zürafayı yapıyorum. Ve tekrar bir tane boncuk alıyorum. Buradaki boncuğu da içe doğru iterek diğer tarafına ipimi sabitliyorum. Kenardaki boş zürafayı yapıyorum tekrar. Yazmayı çeviriyorum. Yine e, piramidin kenarına bir tane filiz yapıyorum. Boncuğu içe doğru iterek yanına ipimi sabitliyorum. Bu kenardaki bir tane zürafayı her zaman koruyarak böyle ilerleteceğim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Arada boş zürafa kalmadığı için hiçbir işlem yapmadan tekrar boncuk alıyorum. Yine boncuğu içe doğru iterek şöyle boncuklu bir zürafa yapıyorum. Kenardaki zürafayı tekrar yapıyorum ve yazmayı yine çeviriyorum. Yine piramidin kenarına bir tane filiz yaptım. Boncuğumu içe doğru itiyorum. Şimdi iki tane boncuğum yan yana şu anda. Her iki boncuğu bir tane zürafanın içerisine hapsederek buradaki boncuğu ittim. Yanına ipimi sabitledim. Tek bir zürafanın içerisine hapsetmiş oldum. Tekrar yazmayı çeviriyorum. Ve yine piramidin kenarına bir tane filiz yapıyorum. Son kalan iki tane zürafayı yapıyorum. Her zaman kenara filiz yapmayı unutmuyoruz. Tekrar yazmayı çeviriyorum. Son olarak tekrar bir tane filiz yapıyorum. Burada ipimi kesiyorum. E, piramidimiz bitti. Daha sonra çakmağın düşük ayarıyla şu kestiğiniz ipin uçlarını yakabilirsiniz.
Elimle oyayı her zaman düzeltiyorum. Ve şimdi orta motifin yapımına geçebilirim. Evet, iğneme ipimi aldım. Şimdi bir tane zürafayı boş bırakıyorum. İki piramit arasına altı tane zürafayı boş bırakmıştım. Bir taneyi kenarda bırakıp ikinciye ipimi sabitliyorum. Buraya üç tane boncuk alıyorum. İki tane zürafayı atlıyorum. Çok fazla bombeli bırakmadan ipimi sabitliyorum. Bu kenarda bir, diğer kenarda da bir tane zürafayı boş bırakmış oldum. Şimdi buradan ipimin düğümlü olduğu zürafaya geri ipimi uzatarak bir tane yuva yapacağım. Küçük bir yuva olmasın, hafif yüksek de olabilir. Şöyle şu büyüklükte bir tane yuvayı yaptım. Yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum. Ve tekrar ipimin düğümlü olduğu yere geri dönüyorum. Yuvanın üzerinden iki kat geçmiş oldum. Böylece oyamız çok daha güzel kalıp gibi duracak. Yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Buraya iki tane minik zürafa yapıyorum. Yazmayı çeviriyorum. Yaptığım minik zürafanın tepesine ipimi uzatıyorum. Kenarda bir zürafa boyu bir tane mesafe bırakarak ipimi sabitliyorum. Yani kenara bir tane zürafa yapmış oluyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Tekrar yazmayı çeviriyorum. Ve yine son zürafanın tepesine ipimi sabitlerken kenara bir tane fazladan zürafa yapmış oluyorum. Yanındaki zürafaya tekrar geçiyorum. Yine yaptığım son zürafanın tepesine ipimi uzatıyorum. İki tane zürafamızı böylece koruyoruz sürekli olarak. Kenarda arttırma yapıyorum.
Aynı boyda minik zürafalar olmasına da özen gösterelim. Oyamızda şekil bozukluğu olmasın. Yine kenarda bir tane zürafayı arttırdım. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Kenarda dört tane zürafamız olana kadar devam ettireceğim. Şu an üç tane. Bir sıra daha yapıp ipimi keseceğim burada. Yine kenara fazladan zürafayı yaptım ve yazmayı çeviriyorum. Son olarak tekrar bir tane arttırma zürafa yapıyorum. Aslında buradaki hmm, şu motifin boyu tamamen piramitle eşit olması gerekiyor. Gerekirse beş tane de yapabilirim. Ben şu an tamamen doğaçlama yapıyorum. Daha önce model denemesi yapmadım. Bakalım nasıl olacak. Ben dört taneden beşe çıkarmaya karar verdim. beş tane olsun bakalım. Eğer fazlaysa zaten video sonunda söyleyeceğim. Sizler ya daha eksik ya da daha fazla yapabilirsiniz. Evet, toplamda şu, şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört. Şu an bunu da yaparsam beş tane olacak. beş tane zürafa böyle üst üste gelene kadar devam ettiriyorum. Şu kenardaki tekrar sırayı tamamlıyorum. Bu defa yaptığım son zürafanın tepesine gelirken e, ip mesafesi bırakmıyorum. Bakın tam boy ipimi uzattım ve yanındaki zürafaya tekrar geçiyorum. Böylece motifi tamamlamış oldum. Burada ipimi kesiyorum. Motifi biraz yana doğru kaydırdım. Tekrar ipimi tam motifin dibine sabitleyerek aynı şekilde aynı büyüklükte bir tane daha motif yapacağım. İki tane minik zürafayla başlıyorum. Dilerseniz ben şimdi videoyu çok fazla uzatmayayım. Aynı motifleri yapacağım. Yuvanın içerisine dört ya da beş tane bu şekilde motifi yerleştireyim. Daha sonra geleyim üst kısmına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, ben beş tane motifi yuvanın içerisine yerleştirdim ve hatta yanına bir tane daha yaptım. İki piramit arasında sizlere iki motifin duruşunu göstereceğim en son olarak. İpimi e, piramidin son filizine sabitledim. Şimdi bu yaptığım e, motiflerin üzerinden yuvalarla geçeceğim. Yuva boylarını çok fazla büyük tutmayalım. Normal boyda çekme yapmayacak şekilde yuva boyunu ayarlıyorum.
Bütün motiflerin üzerinden yuvalarla geçtim. Şimdi diğer piramidin son filizine de ipimi uzatıyorum. Şimdi buradan diğer motife de ipimi uzatıyorum. Burayı tek seferde beraber yapacağım ama isterseniz şöyle tek tek yapabilirsiniz. Ayrı ayrı da yapabilirsiniz ama ben iki motifin de alt kısmını yaptığım için hepsini beraber geçeceğim. Bu tamamen size bağlı. İsterseniz tek tek motifleri yapın, tamamlayın. İsterseniz de böyle hepsini beraber de yapabilirsiniz. Önce alt kısmını yaparsınız. Daha sonra da üstündeki yuvaları yapıp son olarak e, sinek kanadı olarak son işlemi yapabilirsiniz. Tekrar bütün motiflerin üzerinden geçtim. Buradan e, sinek kanatlarını yaparsam oyam ters yöne bakacak. O yüzden ters yöne bakmasın diye ben yuvaların üzerinden bir kat daha geçeceğim. Evet, bütün yuvaların üzerinden bir kat daha geçtim. Böylece oyamız düz yöne bakmış olacak. Bu arada ben motiflerin başındaki ipleri çakmakla yaktım. O yüzden bakın hiçbir şekilde belli olmuyor, görünmüyor. Sizler de dikkatli bir şekilde kestiğiniz iplerin uçlarını çakmakla yakabilirsiniz. Yaptığım yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Buraya bir ya da iki tane düğüm yapıyorum. Bir tane yeterli bence. Çok fazla ortalara gelmeyelim. Bir tane pırpır yapıyorum. Normal boyda. Yaptığım pırpırın tepesine gidiyorum. Tekrar ipimi aşağı uzatıyorum. Tam boy uzatıyorum. Gevşek olmasın. Tekrar yukarı çıktım ve tekrar aşağı. Tekrar yukarı. Şimdi üç tane düğüm oldu. Bence üç tane yeterli. iki tane boncuk alıyorum. Benim kullandığım boncuklar biraz iri. O yüzden iki tane kullanacağım. Sizler üç tane de kullanabilirsiniz. Boncuk boyuna göre bu sayı değişebilir. Ya da sadece bir tane de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu tamamen size kalmış.
Tekrar iki tane düğümü yaptım ve yine diğer yuvaya geçtim. İki tane düğüm yapacağım ve yine bir tane üçlü sinek kanadı yapacağım. İki tane düğümü yaptım. Bir tane pırpır yapıyorum. Yaptığım pırpırın tepesine ipimi sabitliyorum. Tekrar aşağı tam boy uzatıyorum ipimi. Gevşek olursa sinek kanadında bozulma olacak. Ve elimle her zaman bastırıyorum. Böyle bir el ütüsü yapıyorum. üç tane düğümü böyle üst üste gel- gelecek şekilde sinek kanadını tamamladım. Şimdi boncuk alarak aşağı ineceğim. Benim kullandığım boncuklar biraz iri. O yüzden piramitlerde hafif bir dengesizlik oldu. Sizler daha ufak boncuk kullanırsanız daha bir güzel olacak. Benim elimde bu boncuklar vardı ve bu maviye çok yakıştığı için ben bu boncukları kullanmak istedim. Tekrar diğer yuvaya geçtim. Şimdi bütün yuvaların içerisine sinek kanatlarını yerleştireceğim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle. Gerçekten çok şık bir oya oldu. Canlı hali çok çok güzel. Tereddütsüz bu oyayı yapabilirsiniz. İstediğiniz boncukla yapabilirsiniz. İsterseniz kum boncuk ya da kesme boncuk, hiç fark etmez. Her türlü yazmaya da yakışır. İsterseniz namaz kreplerine de yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Renk uyumu da çok çok güzel oldu. Ekranda ip ve yazmanın e, rengi biraz birbirinden farklı duruyor ama canlı hali o kadar sırıtmıyor. Bazen ışıktan dolayı sizlere net görüntüsünü aktaramıyorum. İşte orada üzülüyorum bayağı bir. Keşke canlı halini sizlere gösterebilsem. Gerçekten çok şık, çok çok gösterişli. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. yüz seksen liraya yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir oyada tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.